Kampanyadaki basit bir detayı izah edelim. En az %25'lik, yani kalan borcun en az %25'ini daha üzerinde ödeyebilir vatandaş, tamamını da ödeyebilir. Ödemesi halinde ödediği her ne diyelim lira için ya da miktar için %25 indirim alacak. Bu böyle bir ortamda tabii ki güzel ve TOKİ biliyorsunuz konut üretmeye zaten devam ediyor. Dönem dönem çok talep olursa projelere yine kura ile dar gelirli vatandaşa uygun fiyatlarla satıyor. Toplam borç içinden %25 yapılarak, %25 indirim yapılarak ödeme yapacaksınız. Ama en az %25'ini peşin ödemek zorundasınız. Yani orada şuna teşvik ediyor. Borcu uzun uzun ödemek yerine biraz birikmişiniz oluştuysa, çünkü başlangıçtan itibaren taksit ödüyorsunuz. Bunu aslında genellikle her yıl yapıyor TOKİ. Ama oranlar değişebiliyor. %20 diyor. %20'sini ödeyene işte %15 indirim yaparım diyor. Ama bu sefer iyi bir rakam geldi. O da sanırım büyük ihtimalle yeni bir büyük sosyal konut kampanyası var biliyorsunuz. Evet, yani orada şöyle sorular geldi akla ya da sorular soruldu. Bu konutların satışında taksitler işte memur maaşına endeksleniyor, işte enflasyon yüksek, acaba sonra başka şeyler mi olur? Bir anlamda buna da güzel bir mesaj verildi. Yani sonuçta çok iyi bir fiyatla başlayacaksın ama zaten TOKİ her yıl bir peşin ödeme, bir miktar peşin ödeme yapıldığında indirim yapıyor. Dolayısıyla tamamını taksitle ödeme teorisinden de öte, ona bağımlı kalmaktan öte daha uygun bir imkan da var. Yeniden yapılandırma değil. Söylediğim gibi bu aslında TOKİ'den ev alanların çok yakından bildiği ve her yıl karşılaştığı bir kolaylık, bir indirim. Şimdi uzun süredir inşaat sektörü konuşuluyor malum. Biz de sizlerle konuştuk. Orada son 4 yılda arz tarafında bir azalma oldu. Yani konut üretiminde. Son 1,5 yılda da maliyetler çok yükseldi. Küresel enflasyon malum, işte enerjiden inşaat malzemelerine kadar. Arsa maliyeti her inşaatta %50 pay sahibi. Dolayısıyla aslında devletimizin sosyal görevi, yani sosyal devlet olma niteliği nedeniyle dar gelirliye konut üretmesi lazım. Burada şöyle bir konuyu biz sık sık dile getiriyorduk. Türkiye'de konut üretiminde çok yüksek talep nerede var? Yani talepte bulunan kitle kim? O dar gelirli ve orta sınıf olan, orta gelirli ve dar gelirli olan vatandaş. Bunu da nereden anlıyorduk? Yine TOKİ'nin geçmişte İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerde yaptığı bir takım projeler oluyordu. Mesela 2500 konutluk bir proje yaptığında 25-30 binlik talep gelebiliyordu. Yani 10 misli talep gelebiliyordu herhangi bir projeye. Orada bir yığılma olduğu belliydi.
Ve TOKİ yılda ortalama, ben bunu şuradan çıkarıyorum, işte 2003-2022 1 milyon 170 konut bölün 20'ye yılda 58.500 konut üretilmiş ortalama dar gelirli için. Ama bu gerçekten 150 bin olsa gene çok güzel, vatandaş için iyi bir imkandı ve satılabilirdi. 200 bin olsa da satılabilirdi. Tabii ki yıllar içinde 58.500 ya da 60 bin diyelim yıllık dar gelirliye konut üretilmesi de bir başarı ama artık bu vitesin büyümesi gerekiyor. Çünkü son 4 yılda vatandaşımızın konuta erişiminde özellikle de son 1,5 yılda erişiminde büyük sorun çıktı. O yüzden bu proje çok önemli bir proje ve gerçekten devrim gibi bir proje eğer hayata geçirilirse. Bunun bir ayağı daha var. O ayağı da şu, biliyorsunuz inşaat sektörü büyümenin motorlarındandır. Her ne kadar inşaat sektörü çok sevimsiz gelse de vatandaşlarımıza, inşaat sektörü çok yoğun sanayi ürünü kullanır, çok yoğun istihdam sağlar ve tabii yani içinde işte betondan başlayın perdeye kadar hepsi sanayi ürünüdür.
200'e yakın sektör etkiliyor.
Ve şunu hatırlatmakta fayda var. Türkiye'nin inşaat malzemeleri ihracatı tek başına 32 milyar dolara ulaşmıştır. Yani orada da büyük bir sanayimiz var. Dolayısıyla bir taraftan dar gelirli ve orta sınıf vatandaşımızın konuta erişimini sağlayacak bir arz oluşturulması söz konusu. Bir taraftan da bunun üretiminde devlet bir anlamda sübvansiyon yapacak maliyetlerde ama arsa üretecek. Dolayısıyla konuttaki asıl maliyet unsuru olan arsa maliyetini ortadan kaldırmış olacak. O yüzden de uygun konut üretecek. O üretimi kim yapacak? O üretimi inşaat sektörü yapacak. İnşaat sektörü son 2 yıldır küçülüyor. Belki gayrimenkul sektörü büyüyor. Yani işin hizmet ve ticaret tarafı büyüyor fiyatlar arttığı için ama üretim tarafı küçülüyor. Oraya da bir çözüm sağlanacak ve ben şunu da ekleyeyim. İşte 7,5 civarı bir büyümemiz var biliyorsunuz. Orada mesela inşaatın payı çok düştü. Hatta eksiye döndü. Şimdi eğer oradaki motor da çalıştırılırsa Türkiye büyümede çok daha güçlü performans gösterebilir.
Evet.
İstihdamda da, yani işsizlikte de tek haneli rakamlarda aşağı doğru inebiliriz.